Evet, yirmi kaç olduk ya? yirmi altı, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi günündeyiz arkadaşlar. yirmi otuzda başladığımız canlı yayın şu anda yirmi otuz dokuz olmuş. dokuz dakikadır konuşuyoruz. Ee, şimdi Sesli Gazete'ye geçerken siz de güzel güzel like'larınızı yapıştırın. Bir daha söyletmeyin beni. Abone abone olmadıysanız da olun bir zahmet. Melodik Gürültü, Hatice Aydın hoş geldin. Abi hoş geldin. Gözümün ucuyla da bakıyorum orada kimler gelmiş diye. Ee, ben geçiyorum Sesli Gazete'ye. Bakalım bugün neler varmış. Ne oldu buna ya? Ben niye gittim ekrandan? Ha şöyle yap. Bakalım ne olacak? Şöyle tuhaf bir şey oldu. Ben ekrandan kayboluyorum. Allah Allah. Niye böyle oldu? Ben ekrandan kayboldum. Böyle saçma sapan bir şey oldu. Niye böyle oldu anlamadım. Çok enteresan. Şimdi benim bunu düzeltmem için şeyim de yok. Hayda. Şimdi bu sırası mı ya? Çok enteresan. Şey yapamıyorum. F- Haber okuya geliyorum. Benim kamera gidiyor. Çok enteresan ya. Şöyle foto... Hayda bu tümden gitti. Ben bir kapatıp açayım diye <laughs> diyeceğim ama mümkün değil. Aa yaş. Ana ekran. Dur bakayım. Allah Allah. Çok enteresan. Niye böyle oldu acaba? Şey yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi beni görüyorsunuz. Ya beni görmüyorsunuz ya haberi görüyorsunuz. Öyle bir şey oluyor. Ya da büyük yapacağım bu sefer. Büyük mü yapayım? Sahne tam sağ yapayım. Yapayım bari ya. Öyle yapalım. Yani ancak böyle oluyor arkadaşlar. Benim de içinde olduğum şekilde ancak böyle oluyor. Artık devam edelim. Buradan devam edelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vakit kaybetmeye gerek yok. Hakan Fidan, Özgür Özel'in Türkiye'nin Filistin eylem planına imza atmadığı eleştirilerine cevap vermiş. Ee, demiş ki bakın devlet işi hafife gelmez. İmzalasaydık Ege'deki tezlerimiz zarar görürdü. Sayın Genel Başkan'a konuyu bilen tecrübeli bir danışmanla çalışmasını tavsiye, tavsiye ederim. Bir de e, devlet işi hafife gelmez demiş. Tabii canım, devlet işi hafife gelmez. Peki Suriye'nin öbür tarafından e, bu tarafa dört tane füze attıracağın zaman o <laughs> devlet işinin hafife gelen tarafı mı hafife gelmeyen tarafı mı, onu da bir açıklarsan seviniriz. Ee, yani sen böyle verdiğin pozlarla hani devlet adamı gibi ne bileyim <laughs> çok bu işleri bilen bir adammışsın lan işte astsubaydın geldin bu, bu, bugünlere kadar yani. Şimdi bırak bunları. Ee, Şimdi tabii bu doğrudur, şeydir filan, bazı yerlerde evet gerçekten öyle bir şey olursa imzalasalar da onu işte Türkiye'nin işte Ege'deki tezlerimiz işte zarar görür bilmem ne, orada bir problem çıkıyormuş filan. Tamam kardeşim de sen oraya gidiyorsun zaten, bu iş için gidiyorsun. İsrail, Filistin bilmem nesi var, İsrail'e karşı işte bir boykot moykot neyse bunun bu, bu çerçevede gidiyorsun. Sen oraya gitmeden önce ne imzalanacağını, neler olduğunu bilmiyor musun, görmüyor musun? Oraya gidince ha yok ama biz bunları imzalayamayız, biz bunlara şerh düştük filan diyorsun. Ee, yani o içindeki şerh düştüğün şeyler zaten asıl imzalanması gereken, asıl senin oraya gitme sebebin yani o. Yani başka türlü niye gideceksin oraya da bunu imzalayacaksın? Gitmene gerek yok, o kadar masrafa gerek yok. Ha, gezmeye gitmişsinizdir. Onu anlayabiliriz. Hani <laughs> devletin size verdiği imkanlarla filan. Onda bir sorun yok. Neyse işte şey, genel başkana da konuyu bilen tecrübeli bir danışmanla çalışmasını tavsiye ediyormuş. <laughs> Yani Allah aşkına senin de Dışişleri Bakanlığı'nda e, konuyu en iyi bilen sensen. Geçen gün Bulgaristan'da diplomatik şeyli plakalı aracın içerisinden M H P bayraklı uyuşturucu çıktı. Ulan çıkıp Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde bir açıklama yaptın mı? Hadi sen yapmadın. Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde yaptın mı? Belarus'tan adam e, göstere göstere getirdi, Türkiye'ye soktu. Adam yakalandı. Sonra da saldılar, kaçtı gitti adam. Ne olduğunu kim olduğunu da bilmiyoruz. Bu mu yani konuyu bilen tecrübeli bilmem ne filan dediğin zaman bu da o çerçeveye giriyor mu yani? İşte bu. Türkiye'nin imzaladığı Filistin eylem planının maddeleri. İsrail'e silah, mühimmat, askeri alanda kullanacak yakıt, çift kullanımlı ürünlerin gönderilmesi tümüyle engellenecek. Şimdi buna imza atmıyor. Çünkü bu Ege'deki tezleriyle çatışabilirmiş. İsrail'e silah ya da mühimmat taşıyan gemiler bandırası ne olursa band, bandırası ne olursa olsun limanlara sokulmayacak. Yakıt ya da herhangi bir hizmet verilmeyecek. <laughs> Ege'deki tezlerle de çok ben bir şey göremiyorum ama vardır yani, biz bilmediğimiz için, kendileri bilen insanlarla çalıştıkları için. Evet, A K P'li Ali Aktaş, bu, bu davarı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu <laughs> andaval. Bu, bu dallama arkadaşlar, ee, aşağılık bir herif bu, bu da. A K P'li olmuş da A K P'li olmasına ramak kalmıştı. Ee, kendisi bir avukat güya. En başlarda bundan bir sekiz on yıl önce kendisini böyle insan hakları e, öncüsü gibi tanıtan bir manyaktı bu. Ama e, işte paylaştığı şeyler, e, Twitter'da paylaştığı şeyler e, toplumun bir kesimine karşı sürekli e, nefret kusan paylaşımlar falan. Beni de engelledi zaten verdiğim cevaptan dolayı.
Dallama demiş ki Türkiye İsrail'le savaşınca, yani savaşınca yani savaşacak o gün geldi. Yani bir gün savaşacak, kesin savaşacak yani. C H P'leri savaştan muaf tutmalıyız. Eşeğe bak. Sanki çaya gidiyor arkadaşlarıyla, C H P'leri çağırmayalım diyor. Şöyle üç beş kişi toplandı gidiyor. C H P'ler onları çağırma, onlar çaya gelmesinler, biz çaya gidiyoruz diyor. Ulan hıyar, savaştan bahsediyorsun. Bu kadar bu kadar sorumsuz, bu kadar pespaye mi konuşuyorsun? Bu kadar mı senin için anlamsız bir şey yani? İnsanların ölüm riskinin olması, savaş kötü bir şey. Yani bunlar için oyun, oyuncak ya. Vallahi billahi bu A K P'lisi, M H P'lisi için oyuncak. Bunlar sanıyorlar ki internetten böyle açıyorlar o oyunlar, PlayStation oyunu gibi bir şey zannediyorlar bunu bu. Öylesine şerefli bir cihada layık, layık değil bu tayfa diyor. Ulan seninle yan yana olmaktansa oraya gitmemek iyidir zaten. Hıyar. Sanki ilk şeyde e, ilk işte toplayacaklar böyle hadi savaşa gidiyoruz, İsrail'le savaşacağız dediklerinde ilk önce sen gideceksin yani. Sen gidip ismini yazdıracaksın. İlk önce bunlar kaçar, bu puştlar. Sevda Türküsev ne kadar çok görüyoruz. Valla ben görüyorum da çünkü e, şey paylaşılıyor. İşte sosyal medyada paylaşıyorlar. Biz de paylaşıyoruz. Bu Sev, Sevda Türküsev e, şey Sevda Türküsev iki üç gündür yapıyoruz haberlerini, böyle abuk subuk konuşuyor bu kadın. iki üç gün önce falan başka bir tane haberinde de yine işte insanlar kredi çekiyorlar, gidiyorlar, bu delilik, bu gerizekalılıktır, olur mu böyle yani krediyle bilmem e, tatile mi gidilir falan diye. Evet, krediyle tatile gidilmez mantıklı olarak ama insanların tatile gitme aslında bir lüks değil. Yani her insan, her yaşayan bir birey e, vücudunu dinlendirmeli, psikolojisini dinlendirmeli ve tatile gidebilmeli. Eğer bir ülkenin vatandaşı bunu yapamıyorsa e, demek ki orada bir sorun var demektir. Tabii bunlar o sorunları görmüyorlar. Onlar için o sorun değil. Bu kadın şey diyordu. Köye gitsinler, biz eskiden köye gidiyorduk diyor. Yani otuz sene önce. Ama sorduğun zaman şey diyor, eski Türkiye yok artık diyor. Ama sen eski Türkiye'den örnek veriyorsun. Onu, onu, ne, nasıl bir şey bu? Ee, sonra orada işte ben demiştim yani bunlar bir yerden yemleniyorlar. Tuzları kuru, rahat yani bunlar. Yani yazar oldukları için, çizer oldukları için, çok iyi gazetecilik yaptıkları için, çok iyi kalem oynattıkları için mi buradalar yani? Hayır. İşte A K P döneminde hiç, hiç izlenmeyen <laughs> programlar karşılığında İ B B'den bugünkü değeriyle yayın başına yetmiş sekiz bin T L ücret aldığı ortaya çıktı. Ya Allah aşkına hiçbir şey yapmadan yetmiş sekiz bin T L ücret alacaksın.
Bu <laughs> yani böyle bir bollukta yaşayacaksın. Sen bu bollukta o yetmiş sekiz bin T L'yi sana bir hiçbir şey yaptığın için verene karşı nankörlük yapmazsın. Ta ki onu sana vermeyinceye kadar. E ona sürekli böyle iltifatlarda bulunursun. Sürekli yalakalık, sürekli yalakalık. Aman efendim, aman Sayın Cumhurbaşkanım, aman bilmem ne, aman A K P dersin dersin yani. <laughs> yetmiş sekiz bin lira vermişler bu kadına. Ya Allah aşkına senin konuşmalarından nasıl böyle bir zihin doygunluğu yaşıyor da insanlar <laughs> yetmiş sekiz bin T L'yi hak ediyorsun sen ya. Evet. Oo, bu <laughs> güzel haber. Türk Telekom'da Yiğit Bulut'un vefatıyla boşalan bağımsız yönetim kurulu üyeliğine edebiyatçı ve akademisyen İskender Pala atandı. Gözlerimiz de bu adamı arıyordu. İskender Pala, <laughs> şurada bak tam karşımda edebiyat an, a, antolojisi var bu adamın. E, ta Peder Bey zamanında almıştım veya o ondan kalmıştı bana. İçinde işte Osmanlı edebiyatından veya halk edebiyatından işte beyitler, tuğuylar bilmem ne bir sürü birleştirdiği bir antoloji yapmış. Güzel bir kitap yani. Bir zamanlar yani lan kardeşim sen edebiyatçısın. Şimdi benim anlamadığım yani bir Vakıfbank Yönetim Kurulu'na ilkokul mezunu bile olmayan şeyi koyuyorlar. Güreşçi bir adamı koyuyorlar. Türk Telekom Yönetim bilmem nesine İskender Pala koyuyor. Lan oğlum ne işiniz var sizin ya? Türk Telekom Yönetim Kurulu'yla İskender Pala'nın nasıl bir alakası olabilir ya? Nasıl bir alakası olabilir? İşte Tayyip'in e, planı şu muhtemelen. Türkiye'de artık eski veya şu anda işte elit diye geçinen bu tip adamları tek bir yerde buluşturmak. Bunun karşılığında da onlara bir hediye vermek. Sen de şu Türk Telekom üyeliğinin bilmem nesine geç. İşte yönetim kurulu üyeliğine geç. Ondan sonra hani bir şey olduğu zaman da sana başvururuz. Hani büyük adammışsın gibi. Ee, ya bu adamlar kendilerini paraladılar bu dönemde ya. Böyle ne bileyim işte mesela Kıraç. Gençliğimde falan çok severdim. Çok, hala çok iyi müzikler yapıyor bu herif. Ama karaktersizin teki yani. Ya böyle çok adam çıktı yani. Çok adam çıktı. E şimdi Orhan Gencebay, Orhan Gencebay şimdi güzel türküleri, şarkıları bilmem nesi var adamın yani şimdi bunu. Ama yalakanın önde gideni yani. E şimdi bu da böyle oldu lan. Hiç sizde karakter yok mu ya? Demiyor musun? Lan benim ne alakam var ya Türk Telekom Yönetim Kurulu üyeliğiyle? Hadi Tamer Karadağlı yine tiyatroların başına geçirdin. Hadi bir alakası var yani. Yani İskender Pala'nın Türk Telekom bilmem neyle ne alakası var ya?
Evet. İskenderun Deniz Er Eğitim Alayı'nda görev yapan askerler zehirlendi. Zehirlenen askerlerden ikisi şehit oldu. Şimdi sonradan başka bir haber vardı. Zehirlenme değilmiş o arkadaşlar. İşte ateşli bir hastalık bilmem ne olmuş filan. Ee, ilk otopsi raporunda ölüm nedenlerinin aşırı sıvı kaybına bağlı kandaki sodyum düzeyinin sebep olduğu çoklu organ yetme-, yetmezliği olduğu tespit yapılmıştır. Konuyla ilgili idari tahkikat yapılmıştır diye. Şimdi çok enteresan bir şey. Ee, Türkiye'de işte on tane asker öldü biliyorsunuz mağarada. Ee, hiç tek bir kurşun atmadan. Bunlar böyle. iki tane asker ölüyor. Lan Amerika topyekün savaşa giriyor bir ülkede. Bu kadar askeri ölmüyor. Lan ordumuzu yüceltiyorsunuz bilmem ne İHA'lar, SİHA'lar böyle coşkun coşkun bunları anlatıyorsunuz filan. Ama asker namına, askerin kalitesi namına hiçbir şey artmıyor yani. Deprem olduğu zaman tırların dorsesinde üç yüz tane beş yüz tane askeri sanki yardıma götürüyormuş gibi böyle köle pazarına götürür gibi değil mi? Karpuz gibi ya. Bunları taşıyorsunuz ve hiç kendi askerinize kendiniz saygı göstermiyorsunuz. Kim bilir yani nelere hani maruz kaldılar bunlar. Ne, neyden dolayı oldu? Nasıl oldu filan. Ya bu kadar kolay ölebilir mi bir askeriyede askerler yani? A K P'li belediye başkanı vatandaşı makam odasında darp etti. E zaten <laughs> olması gereken o. Hayret bir şey ya. Ee, Konya'nın Beyşehir ilçesinde Ramazan Kömürcü isimli bir vatandaş beş bin metrekare arsasını A K P yönetimindeki Beyşehir Belediyesi'ne, pardon şöyle yapayım, Beyşehir Belediyesi'ne babasının adına park yapılması için bağışladı. Ancak üzerinden yıllar geçmesine rağmen parka babası Ahmet Kömürcü'nün ismi verilmedi. Bunun üzerine A K P'li belediye başkanı Adil Bayındır ile görüşmeye giden Ramazan Kömürcü, A K P'li başkan tarafından darp edildiğini ileri sürdü. Vallahi A K P'li olmasa e, ortada bakardım olaya da şimdi <laughs> A K P'li bir belediye başkanının böyle bir şey yaptığı iddia ediliyorsa ilk önce ben ona inanırım, yani mümkündür bu. Şimdi çünkü A K P'nin hatırlıyor musunuz bir şey vardı. Ee, bu birisi yine bir bağışta bulunuyor. Onu alıyorlar. Ee, bu bağış şey öldükten sonra işte e, veriyor, bir arsa mıydı neydi? O arsaya bir şey yapı, okul yapılsın diyor. O arsaya okul da yapılmıyor. Arsayı da satıyorlar. Bir, birilerine peşkeş <laughs> çekiyorlar falan. Yani bunlar şeye de e, o kadar saygılılar yani. Ölünün arkasından bıraktığı vasiyete de o kadar saygılılar. Bu da başka bir mevzu.
Selçuk Bayraktar WhatsApp benzeri yerli mesajlaşma uygulaması geliştirmiş. Maşallah ya. Çok güzel. Ee, tabii daha iyi kontrol edebilmek için senin <laughs> senin WhatsApp'ın niye bu kadar performanslı? Sizi daha iyi gözetleyebilmek, ne yazıştığınızı görebilmek için. Vallahi bunu kim, hiçbir muhalif bunu yapmaması lazım eğer böyle bir şey olursa. E bu sizin yazıştıklarınızı e, görmek, işte size yarın öbür gün soruşturma açmayı kolaylaştırmak, sizin hakkınızda fişlemeyi kolaylaştırmak için falan yapılan şeyler yani bunlar. Evet. Marul üreticisi çiftçi. Marul, marul tanzim satışlar vardı ya. Marul yarın gelecek diyordu. Marul yoktu. Şimdi karpuzcular vardı. Dün patatesçiler mi vardı? Neydi işte, kimisi onları bedava dağıtıyor vatandaşa. Kimisi şey yapıyor. İşte döküyor sokaklara filan. Şimdi burada e, adam haklı olarak, çok haklı arkadaşlar. Burada yüz altmış bin tane marul var. Adam gelmiş, yani o aracılar var ya, en çok onlar kazanıyor zaten, o puştlar. Marulun tanesine iki T L para veriyor. Ben şimdi bu malları süreceğim, hiç de umurumda değil. iki T L'yi alacaksın, markete otuz T L'ye satacaksın. Benden iki T L'yi bunu alamazsın. Bunu sana satarsam şerefsizim diyor. E şimdi haklı adam yani iki T L'yi. Tamam yani Fransa'da da e, ciddi bir marj var da iki T L ile otuz T L kadar bir marj değil yani. Sonuçta en çok kazanan burada işte o, mesela bunu koyuyor. Carrefour kazanıyor yani ondan. Veya o işte satılan neyse. Onlar kazanıyor bundan. Şimdi ee, o kadar çiftçinin ağladığı işte yerde şimdi üretim yok. Üretim yapana da destek yok. Lan adam işte ekmiş yani buna, değil mi? Buna bir kota koysana pezevenk. De ki on liradan aşağı olmaz, on beş liradan aşağı olmaz. Hayır, gerçi onlardan da bekleyemeyiz. Şimdi adam fındık kotası yapıyor, bilmem ne yapıyor, çay yapıyor. Devlet yine yarı yolda bırakıyor zaten. Veya en azından adamları serbest bırak. Gitsinler o Migros'un önüne on liraya satsınlar vatandaşa. E yani bunu yapın en azından. Değil mi? Yazıktır ya. Ya bu kadar malı, bu kadar şeyi adam emek veriyor bilmem ne. Ne kadar acı bir şey ya. Evet, İskenderun'da şehit olan askerin ilk otopsi, işte deminki mevzu arkadaşlar. Aşırı sıvı kaybına bağlı çoklu organ yetmezliğiymiş. Ee, Allah rahmet eylesin, şehit oldu deyip yine geçecekler yani. Şimdi yarın şeye bile gitmezler yani, cenazesine bile gitmezler bak bunun. Bu o iki askerin. Evet, geldi çok sevdiğiniz Hümmet'inin lideri Adem Küçük, gözüme ilişti. Teşekkür ediyorum canım kardeşim. Ee, Hümmet'in <laughs> lideri geldi ya. Ee, Hümmet'in lideri e, demiş ki hila, bir şey dememiş. Hila, o bir şey <laughs> dememiş yani de. Olay şu, hilafet çağrısı yapan bir grup varmış. Bir işte bir şey, e, tarikatçılar neyse onlar kimse hilafeti destekleyen bir grupmuş. A K P Genel, Genel Merkezi'nden saraya yürüyeceklermiş arkadaşlar. Öyle bir şeyleri olacakmış, yürüyüşleri olacakmış. Şimdi A K P Genel Merkezi'nden saraya yürüyecekler. Bunlara da izin verecekler. Millet hapishaneye girince o haksızlığa karşı çıkmak için yürüdüğü zaman zopalıyorlar adamları. Ağzını burnunu kırıyorlar. Hilafet çağrısı yapan gruba hiçbir şey olmuyor böyle. Oh lay lay lam yürüyorlar istedikleri yerden istediği yere kadar. Saraya kadar yürüyorlar filan. Ümmetin lideri onları sarayda bir de ağırlar ha. Ağırlar onları. <laughs> Çay çorba ısmarlar onlara. Şimdi bolluğa bak ya. Rezil. E kimse de bu kadar hak yok ya. Lan millet kana alıyor. Ya niye böyle yapıyorsunuz diyemiyor bile. Üç kişi bir araya gelince ağzını burnunu kırıyorlar ya. Ya ben hilafet çağrısı normal bir demokrasi olsa, yani asgari demokrasisi olsa Türkiye'nin, yapsın adam orada hadi hilafet iyidir hoştur filan desin yani. Ama kardeşim yani senin yasalarınca zaten sen hilafet kaldırılmış bilmem ne filan. Sen bu adamlara böyle göz yumuyorsun. Şımartıyorsun bunları. Bunlar şımardıkça biliyorsunuz ne olduğunu Türkiye'de. Evet. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in kent uzlaşısı dosyasından tahliye olduğu halde tutukluluğunun devamına sebep olan yolsuzluk dosyasındaki ihalenin kayyum yönetimince onaylandığı, yer teslimi yapıldığı ve hak edişlerinin ödendiği ortaya çıktı. Bir şey bulamamışlar. Yani şimdi suçlayacaklar. Niye bu kadar İmamoğlu da dahil olmak üzere hala e, şeyler, iddianameler yazılmıyor? Çünkü adamlar yazıyor yazıyor siliyor. Diyor ki işte bundan ceza verelim diyor. O olmuyor. Yok çünkü ceza verecek bir şeyleri yok. İkide bir yazıyorlar yazıyorlar siliyorlar. Yazıyorlar yazıyorlar siliyorlar. Ondan sonra suçladıkları bir şeyden <laughs> dolayı da işte adamların da öyle bir şey olmadığı ortaya çıkmış. Başka bir tane de Zeydan Karalar'la alakalı. Hakkındaki irtikap iddialarına ilişkin hazırlanan raporlarda ödemelerde herhangi bir tutarsızlığa rastlanmadığı ortaya çıktı. Tüh ya. O zaman şimdi neyle suçlasak acaba adamı ya? Başka bir şeyle suçlayalım. Şimdi onun için de bir üç ay ekstradan yatar adamcağız hapishanede.
Hep bir de böyle. Şimdi adamı bir şeyle suçluyorlar. İlk önce bir şeyle suçluyorlar. Ondan sonra on tane şeyle suçluyorlar. O bir tanesinden kurtuluyor. Ya o suçu bulamıyorlar. Sonra dokuzuyla alakalı suç bulmaya çalışıyorlar. Onu da bulamıyorlar. Tabii adam iki sene, üç sene, dört sene hapiste kalıyor. Evet, oyuncu Metin Yıldız. Bu ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan'dan başka yönetebilecek biri olduğuna inanmıyorum demiş. Piçe bak. Öyle uçak mı uçar lan? Değil mi? Öyle uçak mı uçar? Hayret bir şey ya. Hatırladınız mı arkadaşlar bu <laughs> sekansı? Yönetebilecek biri olduğuna inanmıyormuş. Sen son günlerde zaten sinyal vermiştin yani. Vodafone C E O'su Engin Aksoy. Müşterinin gördüğü faturanın yüzde kırk beşi vergi. <laughs> Enerji Bakanı gibi faturaların yüzde ellisini biz ödüyoruz filan gibi böyle söylüyor. Bu Vodafone da çıkmış. yüzde kırk beşi vergi, yani yüz T L'lik faturanın yalnızca elli beş T L'si G S M şirketinin cebine giriyor diyor. Şimdi tamam kardeşim, doğru olabilir, işte vergidir bilmem nedir de siz yani Vodafone'u ayırt etmiyorum, Türk Telekom bilmem ne filan. Sonuçta aynı sistem içerisinde çalışıyorsunuz. Ee, milletvekilleri bilmem ne filan, bunlara sınırsız internet paketi veriyorsunuz. Bilmem ne yapıyorsunuz filan. Demek ki imkanlarınız var ki yapıyorsunuz. Hayır, bir de hiç ihtiyacı olmayan, yani ekonomik olarak ödemekte sıkıntı çekmeyecek adamlara bunu veriyorsunuz yani. Vatandaşta yok. Yani dünyanın en kötü internetini kullanan Türkiye cep telefonlarında. Böyle bir şey yok ya. Benim on euro ödüyorum telefon şeyime, hattıma. iki yüz elli gigabayt hakkım var. Hiç de bitmiyor yani. Yarısını kullanamıyorum bile yani. Posta pulunun değeri en değerli Türk lirası banknotunu aşmış. Yuh ya. Posta pulu iki yüz on lira mı olmuş? Korkunç değil mi bu arkadaşlar ya? Posta pulunun değeri iki yüz on lira mı olmuş ya? Çok şaşırdım. Gerçi iki yüz on lira değil mi? dört euro, dört euro yapar.
Ulan Fransa'da bile bir euro yirmi kuruş yani. Bunun, vallahi benim fiyat algım falan kayboluyor ya Türkiye'de. Ha tamam, iki yüz lira en büyük banknot olması tamam. Enflasyon bilmem ne. E, <laughs> parayı geçmesi fiyat olarak tamam, o da iyi. Ama iki yüz on lira nedir lan? dört euro oldu. O da korkunç bir rakam ya. Evet, melodik gürültü doğru söylüyor. Para pul olmuş. Pul bile olamamış yani. Pul geçmiş. Pul para olmuş. Aa, Mehmet Şimşek. Canım benim, biz de son günlerde böyle tweet atmamıştın. Merak ediyorduk acaba ekonomi kötüye mi gidiyor falan diye. Ülke kredi notumuz yükseldi. Kim yükseltti lan? Kendi kendinize kredi notu veriyorsunuz. Ekonomimiz yurt içi ve yurt dışı belirsizliklerin ve zorlukların yaşadığı dönemi aşarak tekrar olumlu bir döngüye girdi. Bu sizin bu döngüye girmeler böyle birkaç saatlik galiba. Birkaç saat böyle iyi bir döngüye girerse eğer hemen onu haberleştiriyorsunuz. Hemen tweet atıyorsunuz. Vallahi vallahi girdi. Hemen bunu yayınlayalım falan diye. Yarın yine faiz indireceksiniz, çıkartacaksınız, düşüreceksiniz. E, dün yine çıktı gitti euro. Ben her gün <laughs> takip ettiğim için borcumdan dolayı biliyorum. Yine benim borcum azaldı. Türkiye'de ödemem gereken. üç euro daha artık daha az ödeyeceğim. Belki şimdi biraz daha az ödeyeceğimdir. Şimdi bugün bakmadım yani. Bu not artışı süreci başarıyla yönettiğimizi ve ekonomimizin dayanıklılığını teyit ediyor. Ya Allah aşkına bir esinti geliyor. Adam tamam artık ekonomi mükemmel gidiyor ya <laughs> falan diyor. Lan oğlum ne oldu? Söyle bizimle de paylaş da biz de bilelim yani ne oldu senin bu kadar böyle bir tweet atmaya itecek kadar Türkiye'de nasıl bir başarı yakaladın yani? Sanki sanırsın enflasyon yüzde seksendi yüzde otuza indi bugün itibariyle. Yani adam da bunu tweetine atıyor, kutluyor bunu. Ne yaptık? Götü boklu bir şey yok ortada. Aynı aynı tas aynı hamam. Yine bak haberleri yaptık işte. Enflasyonu kalıcı olarak düşürmeye, cari açığı sürdürülebilir seviyede tutmaya ve deprem harcamaları hariç bütçe disiplinini güçlendirmeye kararlıyız. E şimdi ekonomi bakanısın. <laughs> Böyle de bir hedefin olsun yani. Yani hedefi tutturamayacağın kesin de en azından böyle bir hedefin olsun yani. Bunu yapacağız falan diye. Sordukları zaman ne yapıyorsun sen ekonomi bakanı olarak? İşte enflasyonu kalıcı olarak indirmeye <laughs> çalışıyoruz falan. Var mı yeryüzünde bir ekonomi bakanı? Zambiya'da bile yoktur değil mi? Bizim amacımız e, saldık enflasyonu <laughs> nereye kadar çıkarsa çıksın, inerse Ekim'e inmezse diyen var mı böyle bir ekonomi bakanı yeryüzünde? Yok. Programımızın kazanımlarını yeşil ve dijital dönüşüm başta olmak üzere sanayide yapısal dönüşüm sağlayacak reformlarla kalıcı hale getireceğiz. Yalancı.
Sabır ve kararlılıkla programımızı uygulamayı sürdürdükçe risk primimiz daha da düşecek, finansmana erişimimiz <laughs> artacak ve yeni not artışları gelecek. Aa, ninemin bilmem nesi olsaydı bilmem ne olurdu. İsterseniz yazabilirsiniz siz bunu. Yani yine Mehmet Şimşek canı sıkılmış tweet atıyor. Öyledir öyledir gülüm. Böyle işte arkadaşlar. Bugün de böyle. Siz benim şöyle yüzümü geniş geniş görün ya. Bu niye böyle oldu bugün anlamadım vallahi arkadaşlar. Vallahi bugün böyle oldu. Şey yapamadım. Sizden sonra bakayım. Enteresan ya. Durup dururken niye bana bu şeyi çıkartıyorsun? Ee, sorunu çıkartıyorsun değil mi? Evet, o zaman ben Sesli Gazete'yi bitireyim. Ondan sonra bir gelen gidene yeni arkadaşlar görüyorum. Uzun zamandır görmediklerim falan da var. Onlara bir hoş geldiniz falan diyeyim. Ee, gitmek isteyen varsa e, müsaade onların. İstemeyen varsa kalsınlar. Biraz lak lak ederiz. Ee, Sesli Gazetemiz burada bitmiştir. Ee, kendinize iyi bakın Sesli Gazete seyircisi. Görüşmek üzere. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.